Yeni bir haftadan merhaba. Geçen hafta hisse senedi piyasasında satıcılı bir kapanış izledik. Satışlara rağmen güçlü destek seviyesi olan yedi bin beş yüz üzerinde bir kapanış gördük. Hisse senedi yatırımları orta uzun vade yatırımlar olduğu için böyle dar bantta gerçekleşen kar realizasyonları normal karşılanmalı. Trend için hala yön yukarı ve pozitif görünümü koruyor diyebiliriz. Bugün satıcılı bir açılış görebiliriz. Gün içerisinde dalgalı bir seyir olabilir ama endeksin yedi bin üzerinde kaldığı sürece pozitif görünümü, genel görünümü koruduğunu söylemek mümkün. Enflasyonla mücadele ve parasal sıkılaşma amacıyla hareket eden Merkez Bankası'ndan kademeli artışa devam etmesi bekleniyor. Bu hafta gündem Merkez Bankası toplantısı olacak. Merkez Bankası Temmuz'da faizi iki yüz elli baz puan artışla yüzde on yedi buçuk seviyesine yükseltmişti. iki yüz elli baz puan artış gelmesi halinde faiz seviyesi yirmi seviyesine çıkmış olacak. Bu hafta sonu bankacılık alanında da bir düzenleme yapıldı. Düzenleme ile kur korumalı mevduatların Türk lirası mevduat hesabına dönüştürülmesi planlanıyor. Bu durumda kur korumalı mevduattan kademeli bir çıkış hedefleniyor ve kur korumalı mevduat hesabı sahiplerinin döviz mevduatı geçmesi halinde ise bankaların zorunlu karşılık oranlarında yeni bir düzenleme var. Ee, bu düzenlemeyle bankaların da yatırımcıları T L mevduata yönlendirmesi, teşvik etmesi bekleniyor. Bankalar için vadesiz ve bir aya kadar vadeli döviz hesaplarında zorunlu karşılık oranı yüzde yirmi dokuz, üç ay, altı ay ve bir yıla kadar vadeli döviz hesabında zorunlu karşılık oranı yüzde yirmi beş, bir yıl ve daha uzun vadeli döviz hesabında ise zorunlu karşılık oranı yüzde on dokuz olarak belirlendi. Kur korumalı mevduatların hisse senedi yatırımlarına da bir miktar geçmesi söz konusu olabilir. Avrupa borsaları cuma günü satıcılı olarak kapandı. Uzak Doğu piyasaları ise bu sabah karışık bir görünüme sahip. Çin ekonomisinde gayrimenkul sektöründeki sıkıntıların diğer alanlara sıçramasından endişe ediliyor. Bu hafta Almanya Temmuz Üretici Fiyat Endeksi, Merkezi Yönetim Borç Stok İstatistikleri ve Dış Üretici Fiyat Endeksi rakamlarını takip ediyor olacağız. Ayrıca bu hafta Jackson Hole Sempozyumu var. yirmi dört yirmi altı Ağustos tarihlerinde. Sempozyumun bu seneki konusu ekonomideki yapısal değişiklikler olacak. Sempozyumda Fed Başkanı Powell'ın para politikasına ilişkin mesajları yakından takip edilecek. Dolar endeksi yüz üç seviyesi üzerinde bu sabah. Ons altın bin sekiz yüz doksan dolar, gram altın bin altı yüz elli Türk lirası ve dolar kuru ise yirmi yedi lira on beş kuruştan işlem görüyor. Tüm yatırımcılara iyi bir hafta diliyoruz, bol kazançlar diliyoruz. Yarın görüşmek üzere.